Oradaki sürücülerin trafik kurallarına uymaya teşvik edeceğine ve trafik kazalarını engelleyeceğine öneriyoruz.
Merhaba, benim adım Ece Selen Koçer, altıncı sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, benim adım Oktay Barış, altıncı sınıf öğrencisiyim. Projemizin adı Doğal Temizlikçiler.
Bu projeyi yapmaktaki amacımız selülozlu bitki artıkları atılmakta, yakılmakta ve hayvan küspesi olarak kullanılmaktadır. Oysa ki selülozun tutuculuk özelliğinden yararlanarak suyu, suyu arıtabiliriz. Biliyorsunuz ki büyük ihtimal üçüncü Dünya Savaşı su nedeniyle olacak. Belki de biz bu projeyle üçüncü Dünya Savaşı'nı engelleyebiliriz.
Projemizin yapılışını e, gördüğünüz gibi düzeneğimizi kuruyoruz. Daha sonrasında bitki artıklarımızı koyuyoruz ve e, ondan sonra ise atık sularımızı berglasa koyuyoruz ve bu alet yardımcılığıyla pH ve iletkenliklerini ölçüyoruz. Daha sonrasında bitki artıklarından süzüyoruz ve aynı alet yardımcılığıyla pH ve iletkenliklerine bakıyoruz.
pH'ımız yediye yaklaşmaktadır. Çünkü pH'ın saf suyun değeri yedidir. İletkenliğimiz de sıfıra yaklaşmaktadır. Yine çünkü sıf-, sıfır saf suyun değeridir. Gördüğümüz gibi selülozlu bitki artıklarıyla süzdüğümüz su berraklığı artmakta, iletkenliği azalmakta ve pH'i yediye yaklaşmaktadır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür